Orta Doğu'nun bir diğer köşesinden gelen haber ise çok kimseyi şaşırttı ve memnun etti. Herkes Doğu ve Batı Almanyaların birleşmesinden söz ederken Orta Doğu'nun gözlerden uzak bir köşesinde yaşayan iki düşman kardeş aralarındaki duvarı sessiz sedasız ve 6 ay gibi kısa bir sürede yıkıverdiler. Geçen ay birleşen Yemenlere gittik. Yeni devletin başbakanı ve Dışişleri Bakanı ile görüştük.
Sevgili seyirciler, burası uzun yıllar dış dünyanın pek ilgilenmediği, hatta tamamen unuttuğu bir yer. Ancak biz burayı hiçbir zaman unutamadık. Çünkü hemen hemen her sokağı, her aralığı dedelerimizin acı ve tatlı anılarıyla dolu. Hakkında düzenlediğimiz o güzel şiirler ve yanık türküler hala yüreğimizi sızlatır. Bu yüzden Yemen tarih kitaplarımızın da en buruk ve hüzünlü sayfalarını oluşturur. O türkülerimizde yaşayan eski Yemen artık çok gerilerde kaldı. Şu anda bambaşka yepyeni bir Yemen'deyiz. İki Yemen de hemen hemen 300 yıldır birbirlerinden ayrı yaşıyorlardı. Daha sonra Doğu-Batı ayrımının Soğuk Savaş dönemindeki ideolojik farklılıklarının kurbanı oldular. Aynı dil, din ve ırktan gelen bu iki kardeş birbirlerine adeta can düşmanı kesildiler, yıllarca çatıştılar. 12 milyon nüfusu Kuzey Yemen güneye oranla daha zengin. Çünkü yılda en azından 500 milyon dolarlık petrol ihraç edebiliyordu. Ancak son derece muhafazakar. Güney Yemen ise Arap dünyasının Marksist sistemle yönetilen tek ülkesi. Sovyetler Birliği'nin de bölgedeki tek üssü oldu. Yıllar içinde Kuzey Yemen kendi yağıyla kavrulmayı başarırken Güney Yemen giderek yalnız kaldı ve fakirleşti. 2,5 milyon nüfusu ancak Sovyetlerden aldığı yardımlarla yaşayabildi. Duvarlar tüm dünyada birbiri ardına yıkılırken Güney Yemen'de de durum dayanılmaz bir noktaya gelmişti. Moskova'nın kendi içine çekilip dış yardımları kesmesi eski müttefiklerini kendi kaderleriyle baş başa bıraktı. Bu gelişme Güney Yemen'deki durumu daha da bozdu. Tamamen iflasın eşiğine gelen Aden için tek çare kuzeyle birleşmekti. Hem de rekor denilebilecek kadar kısa bir sürede 6 ayda bu birleşme gerçekleşti. Bu olay her iki Yemen halkı tarafından büyük coşku ve sevinçle karşılandı. Kutlamalar günlerce sürdü. Meydanlardaki tüm Marx ve Lenin heykelleri söküldü, okul ve üniversitelerdeki eğitim programlarından Marksizm çıkartıldı. Böylece birleşmeye giden yoldaki engeller de tek tek kaldırıldı.
Yemen Cumhuriyeti adını alan yeni devletin başkenti Sana oldu. Eski Güney Yemen'in başkenti Aden ise ülkenin ticaret merkezi olarak belirlendi. İki ülke arasındaki sınırlar ise tamamen kaldırıldı ve sınırlardaki askerler çekildi. Her iki taraftaki siyasi suçlular affedilerek hapisten çıkartıldı. Yıllardır kesik olan otomatik telefon hatları açıldı. Cumhurbaşkanlığına Kuzey Yemen'in devlet başkanı Ali Abdullah El Salih seçildi. Güney Yemen'in lideri Ali Salim El Beyt ise yeni devletin Cumhurbaşkanı yardımcısı oldu. Yine Güney Yemen'in devlet başkanı Haydar Ebu Bekir El Attas da başbakanlığa atandı. Yeni kurulan hükümetin Bakanlar Kurulu 20'si Kuzeyli, 19'u da Güneyli olmak üzere 39 bakandan oluşuyor. Yani tam bir koalisyon veya ortak yeni bir devlet kurdular. İki Yemen'in birleşmesi Arap dünyasında yaşadığımız yüzyılın en önemli tarihi olayı olarak değerlendiriliyor. Eski Marksist Güney Yemen'in devlet başkanı olan şu andaki Yeni Yemen Devleti'nin başbakanı Haydar Ebu Bekir el-Attas, Yemen'in nasıl birleştiğini 32. gün kameralarına şöyle anlattı.
When the 30th of November
İki Yemen devlet başkanı arasında anlaşma imzalandığında birleşme tarihi olarak 1990'ın Kasım ayı tespit edilmişti.
1989 agreement has been signed between the two
Ancak her iki taraftan da halk biz yöneticilere bu tarihin daha erkene alınması için baskı yapmaya başladı.
parts of Yemen, the two leaders at that time, leadership, it has been planned that
Biz de her iki ülkeyi birleşmeye hazırlayan komisyonlara ilettik ve çalışmalarını hızlandırmalarını istedik.
the unity may take place in 30th November 1990, or maybe a bit earlier.
Komisyonlar çalışmalarını erken bitirince birleşmeyi bir an önce ilan etmek için 6 ay beklemeye gerek görmedik. Aramızdaki anlaşmazlıkları tamamen giderdik ve şu anda tek bir ülkeyiz.
Of course, there are some conflicts here and there. And these are something normal.
I think when we started
İki Yemen'in birleşmesi ile ilgili çalışmalarımıza başladığımızda bunu düşündüğümüzden çok daha kısa bir sürede ve çabuk gerçekleştirebileceğimizi keşfettik.
preparing for we were surprised to discover that it is much easier to tell
Çünkü meselenin içine girdiğimizde engel teşkil edecek sorunların çok önemli olmadığını gördük.
and fast than 6 months or the 1 year period, the 30th November 1989,
Hazırladığımız anayasa ise şimdilik geçici. İki ülkenin parlamentoları tarafından onaylandı. Ancak halk tarafından da onaylanmasını istiyoruz. Bunun için de her demokratik ülkede olduğu gibi referandum yapacağız. Eğer halk onaylarsa anayasa kalıcı olacak. Yok aksi olursa komisyonda yeni bir anayasa taslağı hazırlayacaklar.
and was incorporated into.
İki Yemen'i bir araya getiren yeni anayasanın en önemli özelliği ise son derece demokratik olması. 30 aylık bir geçiş dönemi sonunda çok partili bir sistemle genel seçimlere gidilmesi öngörülüyor. Ayrıca ilk defa fikir ve düşünce özgürlüğü serbest bırakılıyor. Hiçbir Arap ülkesinde uygulanmayan özgür ve liberal bir siyasi hayata geçiş anayasa tarafından garanti altına alınıyor. Şu ana kadar hiçbir partinin olmadığı Kuzey Yemen ile tek bir komünist partiyle yönetilen Güney Yemen için hiç de alışık olmadıkları yeni bir dönem başlayacak. Yeni Yemen'in en büyük sorunu ise ekonomik yetersizlik. Daha şimdiden her ikisinin de 7 milyar dolara varan ağır bir dış borcu var. 2 yıl önce bulunan geniş ve zengin petrol yataklarına güveniyorlar ancak 4,5 milyar varil olduğu tahmin edilen bu petrolü şimdilik çıkartamıyorlar. Çünkü bunun için harcayacakları paraları yok.
Arap Yarımadası'nın bu en büyük ve yeni fakir ailesi şu anda aynı çatı altında beraber yaşayarak birbirlerine alışmaya çalışıyorlar. Yavaş yavaş yatışmaya başlayan birleşmenin sevinç ve heyecanı yerini henüz nasıl çözümleneceği belli olmayan sorunlara bırakıyor. Çünkü her şeye yeniden başlayan Yemenlerin önünde uzun ve zor yıllar var.